Peki tekrar düğüne dönelim istiyoruz. Düğünde e, davetler arasında Mehmet Ali Erbil de vardı. Mehmet Ali Erbil de bir süredir ikinci sayfanın bu masada konuşulan bir isim ve gündeminden düşmeyen bir isim.
Hmm.
Neyle? Taciz iddialarıyla bir sosyal medya fenomeni şarkıcı Ece Ronay isimli yirmi iki yaşında bir genç kız çıktı, dedi ki Mehmet Ali Erbil beni taciz etti dedi. Ve onun Mehmet Ali Erbil'den gelen mesajları da ifşa etti ve o mesajlarda seninle uyumak istiyorum sözleri çok konuşuldu, çok tartışıldı.
Nasıl etmiş?
Ece bununla da kalmadı. Önceki gün e, adliyeye gitti ve Mehmet Ali Erbil ile ilgili savcılığa suç duyurusunda bulundu. İki ayda tedbir kararı çıkarttırdı Mehmet Ali Erbil ile ilgili. Şimdi bu olaylara tabii Mehmet Ali Erbil'in çocuklarının nasıl baktığı merak konusuydu. Yasmin Erbil'den bir açıklama geldi. Yasmin diyor ki, sanmayın ki yanlışları doğruları görmüyorum. Hepsini görüyorum. Babam da yirmi dört yaşında bir kızı olduğunun farkında, hep arkamda. Bir insanın ailesinden birini kaybetme korkusu yaşaması kadar korkunç bir travma olamaz. O yüzden lütfen empati kurun diyor özetle.
Doğru söylüyorum. Yani şimdi ee, ya bu Z kuşağında bir gariplik var, anladınız mı?
Aa, sen de Z kuşağına
Geçmişi
Ben çok çok akıllı ve zeki buluyorum onları.
takıksın. E Aa.
biraz da geri zekalı buluyorum.
Yo, ben hiç öyle bulmuyorum.
Ben buluyorum çünkü çünkü geçmişlerini bilmiyorlar. Geçmişlerinde ne var, kim ne yapmış, ne etmiş onu hiç bilmiyor. Saygısızlar, öyle söyleyeyim ben.
Hı.
Sa- sadece bir ego, egoistliğin içine, bencilliğin içine girmişler. Dünyaya böyle at gözlükleriyle bakıyorlar.
Hı.
Böyle bir durum var yani.
E, Mehmet Ali Erbil de Z kuşağını yakalamak için Ece'nin klibinde oynadı. Şimdi yakala, önce yakalamak için adım atıyor.
Evet.
Şimdi Z kuşağı kurbanı oldum demek ne demek?
Ece'nin kuşağı. Peki Ece bu, bu Mehmet Ali tamam biliyoruz. O söylüyor zaten, ben D M'den yürüyen bir insanım diyor. Normalde yürüyemiyor adam. Adam yürüyemiyor. D M'den yürüyen bir adam yani.
Zaten bizim yayında o espriyi yaptı.
Evet.
Ha, evet yaptı.
Yaptı. Canlı yayında var.
Yürüyemediğim için D M'den yürüyorum diyor.
Evet, ama şimdi kalkıp da şimdi gereksiz artık bizim bir edep haya vardı. Bir şey vardı yani, kalktım ay geldi telefonda bana taciz şunları şunu söyle deyip de ortalığa çıktığı zaman o ayıp sayılıyordu.
Evet.
Şimdi ise prim sayılıyor.
Yapmasınlar mı insanlar birbirlerine?
Fatih bir şey söyleyeceğim.
Açıklamasınlar mı? Onu mu demiyor?
Asıl öbürü yanlış değil miydi?
Ne oluyor açıklıyor da? Açıklıyor da ne oluyor? Hani burada ka- kadını öldüren insan serbest bırakılıyor. Nasıl oluyor bu? Açıklıyor da ne oluyor? Hayır efendim, kızcağız kendi bak Ece kim, ben tanımıyorum Ece Ronay kim dedi.
O başka bir yere.
İsmini duyurdu işte. Bravo. Bu bravo yaptı.
Öyle de bakmamak lazım.
Ben öyle bakıyorum artık.
İsmini duyurdu, duyurmadı.
Hep bu işin içindeyim Müge. Yani biliyorum.
Hiç evet bil, sen daha fazlasını biliyorsun, biz de daha fazlalarını biliyoruz. Kişiler açıklamadan bize açıklamak düşmez.
Peki Fatih, hep böyle durumlarda şunu yapmak gerekiyor, empati kurmak gerekiyor.
Çok nazik konular ama
Senin bir evladın var, yirmi iki yaşında bir kızın olsa ve ona babası yaşında bir adamdan seninle uyumak istiyorum, e, seni görmek istiyorum şeklinde Ahmet ya da Mehmet önemli değil.
Hı. Hı.
Mesajlar gelse sen kızım bunun üstünü örtelim ama olayı büyütmeyelim, kapatalım mı dersin?
Ha tabii. Bak. Hayır. Haklısın.
Yoksa bu bilinmeli, bu kişi rezil olmalı mı noktasında davranırsın?
Ama ama Mehmet Ali herkes biliyor işte, o kız tanımıyor zaten diyorum. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Doğru. Böyle bir şeyde adamı gidip öldürürüm ben. Affedersiniz yani Allah göstermesin. Ben afaki konuşuyorum.
Tabii o da, onu da yapmamak lazım.
lafın gelişi.
Afaki konuşuyorum çok.
Hak var, hukuk var.
Evet evet.
Evet.
Ama Mehmet Ali'yi her, ben de onu söylemeye çalışıyorum.
Ama bak, bak
Adam böyle bir adam. Sen o zaman Mehmet Ali Erbil'i niye gidip klibinde oynatıyorsun? Kusura bakmayın.
Bunu öngörmesi mi gerekiyor?
Öngörmesi gerekmiyor. Sadece kendi arasında halletmesi gerekiyor. Güzel güzel.
kendi arasında halledecek noktadan çıkmış bu mesele. E, ya da şöyle söyleyelim, Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin, Ece Ronay'la aralarında iki yaş fark var ve bir gün gelse annesi Nergis'e ya da babası Mehmet Ali'ye dese ki bir kişi beni ısrarla rahatsız ediyor. E, benim geçmişten taşıdığım zaten bir takım sıkıntılar var. Bu da onu hortlattı. Ben ne yaparım dediğinde Mehmet Ali Erbil ile Nergis Kumpas'a aman kızım rezil olmayalım kapatalım mı diyecekler.
Şimdi Mehmet Ali Erbil ben çok iyi tanıdığım için. Bakın şöyle bir şey. Yani bana biraz tuhaf geldi. Kusura bakmayın. Kendisini tanımıyorum. Ece Ronay'ı da tanımıyorum. Ama bana biraz ters geldi. Bu camiada hiçbir şeye inanmıyorum çünkü. Bu kızcağızımız yeni şarkı çıkartmış. Menajeri, basın danışmanı çok güzel şekilde bunu yönlendiriyorlar. Allah yolunu açık etsin bence onun.
Sen biraz reklam mı yapıldığını düşünüyorsun bu işte? Reklam kokusu mu alıyorsun?
Öyle demek istiyor.
Demiyorum. Bir şey demiyorum yani, kusura bakmayın. Tabii ki çok bakın baştan tabii ki çok yanlış. Bizim sinirlerim bozuluyor yani bu tür insanlar, bu işte manyaklar, etmeyler, yani o kadar üzücü ki bu durumlar. Ama burada Mehmet Ali Erbil'den konuşuyoruz. Yani bu gaz sanat camiası içinde çünkü hiçbir şey artık gerçek değil. Hiçbir şey sevgili seyirciler gerçek değil. Çoğu şeye inanmayın. Bunlar kurgu. Bu kadar söylüyorum.
Hmm.
Fatih, bir de şuna da dikkat etmek lazım. Şimdi Mehmet Ali'nin dışında düşünelim. Ahmet'tir.
Heh.
Deli çocuk yapar. Mehmet'tir. O
Delidir ne yapsa yeridir.
Ha, olmaz.
zaten yeridir. İşte Ayşe bir, ama her şeyi de bu kadar legal hale getirirsek dil olarak o zaman herkes o ben de istediğimi yapayım, Gülşen de yapsın, sen de yap.
O yok. Hayır hayır. Ama Mügeciğim şimdi bütün yani siz Bizi bu kanalda da var. Yani reality show'lar var burada. Yani olağanüstü, olağan dışı şeyler yaşanıyor ülkede yani. <laughs> Sadece
Ama ama şu da var. Şov dünyası deyip de
Birileri de tepki koysun.
şov dünyasından alıyorlar.
bir şeylere göz yummamak gerekiyor. Bak bunun yurt dışında o kadar çok örneği var ki.
Konuşmak için, gündem olmak için tabii haklı, haklı. Çok yanlış şeyler var tabii ki.
Şimdi ismi aklıma gelmedi arkadaşlar.
Tabii.
Bir anda House of Cards başrol oyuncusu
Kevin Spacey.
Kevin Spacey.
Kevin Spacey, Kevin Spacey ya böyle bir iddiayla gündeme geldi ve adamı piyasadan sildiler.
Evet, çünkü özellikle kurgu, o da kurgulan doğru.
Dizi inanılmaz izlenen, bizim de beğenerek izlediğimiz bir dizi.
Adam da öyle bir durum var, marjinallik durum var ama adama da kurgu yaptı özellikle silmek için.
Ama bunun üstünü örtelim, aman kapatalım, bu şov dünyasının bir
Hayır hayır.
Kevin'dir zaten yıllardır öyledir diyemezsin o zaman.
yıldızı gibi davranılmadı.
Yok, o sadece o değil ki, o meşhur bir yönetmen de vardı ondan sonra.
Evet.
Yani Fatih bu
Yapımcı.
Yok yok.
kanayan bir yara, bu e, neler duyuyoruz?
Tanıyan değil de ama bunu ünlüler yapıyor, ünlülerle çözemezler bunu.
Fatih neler duyuyoruz?
Tabii ki sadece
Ünlülerle çözemezler Gülşen'cim bunu.
Ha.
bir kişiyle.
Yani çok kötü şeyler yaşanıyor ülkemizde. Onlarla çözmeleri gerekiyor. Onlar örnek olması. Ya hayvanı asmıyor, öldürüyor adam. Hayvana tecavüz ediyor adam. Serbest kalıyor ya. Yapmayın bunu.
Herkes her konuda tepkisini
Ama ünlülerle çözemezler. Ünlüler, ünlüler de insan zaten sonuçta. Ama bu olayda
şöyle bakacaksın.
Konu yargıya taşındı zaten.
evet.
Konu yargıya taşındı.
Ünlü de olsa, ünlü de olsa bana hiç fark etmez deyip bunu yargıya teslim.
Tabii.
Ünlü ya da ünsüz farkı yok.
Zaten o.
Hiç.
Evet.
Ahmet ya da Mehmet.
Zaten kızcağız gitmiş yani.
Evet, evet.
Mali gidecek orada şeyini verecek cevabı.
Evet, ifadesini verecek.
Bir, ölecek, benim de başıma geldi yeni bir olay daha yani. Yanımda çalışan bir e, hanım
Ee.
Evet.
benden emekli oldu. Benim ses benim kay, sesimi kaydetmiş.
Ee.
Bunu her sene on beş sene çalıştı. Her sene bağırıp çağırıp ay söylediğim şeyleri kendi lehine geliştirip beni şikayet etmiş. Gittim, doğru gittim verdim yani.
Ciddi misin?
Ben bundan çekinmiyorum ki. Çünkü e, çok adi suçlar var arada.
Ne konuşuyorsun? Orada ne konuşuyorsun?
Küfür ediyorum.
Kıza mı küfür ediyorsun?
Kız değil, insan bayan. Yaşını başına almış bayan.
Tamam, bir kadına mı küfür ediyorsun?
Ama ben küfür ediyorsam benim demek ki burama kadar getirdi. Ve e, başka şeyler var orada. Yani tahrik konusu var ve şey. Sonra yargıya verdik.
Ha, gizli sesini gizlice kaydetmiş.
Bu da var şimdi.
Evdeki konuşmaları.
Bir application varmış, indiriyorlarmış. Bütün konuşmaları kaydediyormuş.
Evet. Ses kaydı. Evet.
Artık aman dikkat edin.
Herkes her konuştuğuna
Bu nasıl bir şeydir?
Aa, sen bilmiyorsun.
ve yazdığına dikkat etsin.
Ay şimdi ne alaka diyeceksin. Niye heyecanlandım ve yükseldim onu anlamadım.
Niye? <laughs> Dur bir dakika, bir şey buldum.
Bir tane çok güzel ekran yüzü bir sunucumuz masada kız arkadaşlarıyla otururken telefonunun ses kayıt şeyini çalıştırırmış. Telefonunu ters çevirip ben bir tuvalete gidiyorum geleceğim dermiş.
Ha, tuvalete.
Sonra eve gittiği zaman da dinlermiş arkasından ne konuştular diye.
Kaç kişi patlamış.
Aa!
O yüzden böyle telefonlar bırakıldığı zaman da çok dikkat edeceksiniz.
Ee, Fatih, aynı yerlerde dolaşıyorsunuz anlattığı kişiyle dikkat et.
Evet, aynı yer, evet.
Aa!
Senin de çok karşılaştığın.
Ve oturup kalktığınız yerler aynı.
Birisi zaten hani bak bu anlattığının da dışında masada oturuyorsunuz dört beş kişi.
Hı.
Arkadaşlar bir tuvalete gideceğim bir dakika deyip cep telefonunu bıraktığında aklıma hep bu geliyor.
Hep, hep, hep bu olay geliyor. Ben diyorum telefon kaldı. Hiç konuşma.
Ama şey, bir şey söyleyeceğim, ben bunu suç diye biliyordum.
Bir suç.
Ee, ifşa etmek, hayır ifşa
Değilmiş.
Ama mahkemeye de veremiyorsun.
etmek, e, mesajları ifşa etmek. Bu kesinlikle bir suç. Onun cezası da var.
Dava dosyasına da koyamıyorsun değil mi?
Şimdi aklıma gelmedi ama e, dava dosyası o bir tartışılır durum ama şunu biliyorum, bir mesajı, gizlilik var sonuçta. Paylaşmak falan suç.
Ama telefona kaydediyor.
Paylaşamazsın.
Bu nasıl bir application?
Onu kaydeder, sana karşı, sana dinletir. Bak senin sesini kaydettim ama onu bir yerde paylaşıp onu bir şey olarak kullanamam.
Sanıyorum davalarda da, ama orada da suç işliyor.
E gidip savcılığa veriyor, emniyete veriyor.
Senden gizli bunu yaptığı için.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Ee, Ece Ronay da dava açtı. Ee, işte ben tacize uğradım diye ama Mehmet Ali Erbil cephesi de mesajlarımı ifşa etti diye de dava açabilir ki açacak diye de duyduk.
Ece şey diyor, elimde ne varsa alsınlar beni cezalandırsınlar.
Suç diyor, evet diyor, ben biliyorum yaptığımın suç olduğunu diyor. Bu suç. Mesajları paylaşamazsın. Evet.
Hmm, yapıyor işte, dediğime geldi.
Yani şu cep telefonu ve içindeki uygulamalar bir yandan yararlıyken bir yandan da böyle şeylere e, sebebiyet verir.
Hayatımız bitti ya.